Bruce Lee'nin öğrencisi Guru Dan Inosanto ve ikinci jenerasyon Sufi Jesus Santiago gibi Jeet Kune Do ustalarından ders alan Uluslararası Jeet Kune Do Federasyonu Başkanı Ahmet Muhammed Abdullatif, dünyada ilk olarak Adana'da gerçekleşecek olan Jeet Kune Do Şampiyonası için Türkiye'ye geldi. 29 Ağustos'ta Adana'da başlayacak olan şampiyona için Türkiye'ye gelen Başkan Abdullatif, öncelikle Kocaeli'yi ziyaret ederek Uluslararası Jeet Kune Do Federasyonu Başkan Yardımcısı Yüksel Yılmaz'la Adana'daki şampiyona için istişarelerde bulundu.
The next participant is Aryan Surya.
Whoever comes first, I am happy for all of them to be here.
Bildiğim kadar Türkiye çok güçlü bir ekip olacak. Çünkü Yüksel Yılmaz var. Yüksel Yılmaz Hoca. O da olduğu için diyor ki o yüzden ben bu açıklama şimdi kendime bırakıyorum. Ama çok mutlu olacağım. Kim olursa olacak. Çok mutlu olacağım.
Öğrencilerimizin efendiliğini, dürüstlüğünü, düzgünlüğünü maçlarda da görmek istiyoruz. Özellikle yeteneklerini, becerilerini, daha da çok efendiliklerini görmek istiyoruz. Bunu daha çok yansıtırsalar ben kendi payıma daha çok memnun olacağım.